Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın ilk günü, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin kapılarının bize açıldığı bu mübarek ayda ilk programımız. Geçen yıldan bu yıla taşıdığımız, adına bir hadis, bir kılavuz ve bir yolcu ismini verdiğimiz programımızın bugün inşallah bir yenisiyle beraber olacağız. Bizi Peygamber Efendimiz'e taşıyacak olan kılavuzumuz bugün Hazreti Dimam bin Salebe isminde bir sahabi. Hakkında çok bilgi yok. Medine'nin son kertesinde iman etmiş. Efendimizin hicretten sonra 9. yılında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelip iman etmiş bir sahabi. Hakkında çok bilgi yok ama bugün aktaracağımız az bilgi çok mesaj içermektedir. Çünkü bir iman hikayesi anlatılacaktır bugün. Bir iman hikayesi. Varlığın en büyük değeri, kıymeti olan iman, Dımam'ın rehberliğinde nasıl oluşmalı göreceğiz inşallah. Hazreti Dımam bin Salebe radıyallahu anh, Badiye'de yaşayan bir insandır. Badiye demek bizim kırsalımız anlamına gelir. Kırsalda yaşayan, belki köy anlamına gelir. Yani şehirden uzak yerlerde az bir toplulukla birlikte tabiat şartlarıyla boğuşa boğuşa hayat süren insan demek badiyede yaşayan insan. İşte o yönüyle aslında dünyalık açıdan zorluk gibi görülen ama bize taşıyacağı kıymetler açısından paha biçilmez bir değer olan bu haslet Hazreti Dımam'ı bizim nezdimizde itibarı yüksek kılmıştır. Ne demek yani? Badiyede olmak demek saf ve duru olmak demektir. Kültürle kirlenmemiş olmak demektir. Badiyede olmak demek doğal olmak demektir. Badiyede olmak demek aslında hayatın kendisiyle iç içe olmak demektir. Çünkü hayat ne kadar doğal olursa o kadar içtesiniz. Ne kadar dışarıda kalırsanız o kadar dışındasınız hayatın.
Gök üstünüzde, yer altınızda, bütün bir görünen manzarayla tabiat kendisini size açmışken, bunları var eden varlıkla buluşmak şehirde yaşayanlara nazaran çok daha bedihidir. Çok daha kolaydır. O açıdan adamı adam gibi adam olan bir yerdir Badiye. Gelmiş, duymuş ki Medine'de bir peygamber çıkmış. Hakka hak diye bir şeye davet eder. Vara vara kabilesini temsilen, kabilesi Hazreti Halime radıyallahu anha annemiz, süt annesi Peygamber Efendimizin kabilesindendir. Kabile reisi kabileyi temsilen Hazreti Dimam'ı git ve Medine'de peygamber diye o zatla görüş, bak bakalım getirdiği şey hakikat midir değil mi? Sağlamasını yap. Sağlamasını yap. Der ve gönderirler. Bu vazifeyle Hazreti Dimam kalkar kendi bölgesinden Medine'ye doğru yol alır. Nihayet Medine'ye vardığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi yine aynı doğallıkta bir ortam içerisinde bulacaktır. Yerde oturmuş bir topluluk. İçlerinde o zat var ama kim olduğu belli değil. Niye mi değil? Çünkü özel bir yeri yok. Özel bir postu yok. Özel bir koltuğu yok. Özel bir sarayı yok. Ona varmak isteyen her bir kimse sallana sallana varır, derdini döker, dermanını alır ve hiçbir baskı olmadan tekrar dönüverir. İşte öyle doğal bir ortamda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğu bir topluluğa Hazreti Dimam varıverir. Ve der ki, adını duyduğum Muhammed kimdir? Aleyhisselatü Vesselam'ı sahabiler pür dikkat izleyen ve saygıları dorukta olan sahabiler Efendimiz Aleyhisselam'ı işaret ederek işte şu zattır derler. O topluluk aslında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yanlarında sık bulunmasına rağmen çok soru sormaktan alıkonundukları için meramlarını sorularla yerine getirmek gibi bir imkanı zorlayamıyorlardı. İstiyorlardı peygamber konuşsun, onlar da yol bulsunlar. Hayat bir kere yaşanır ve ahiret sonsuz bir yer. Azık lazım, azığın kaynağı yanlarında olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ama soru sormaktan alıkonuldular. Çünkü soru sormak aslında Bir tür soru sorduğunuz insanı gütmek demektir. İman güden değildir, iman güdülendir. İmanın sahibi kimse iman ettiği şeyle güdülür. Onun öğretileriyle bir hayat yaşar. Siz yönlendirmek için inanmadınız, yön bulmak için inandınız. Soru sormak böyle bir anlam ifade ettiğinden dolayı çok da makbul değildi o zamanlar. Ve adeta şöyle diyordu Allah, bırakın da Allah size yarar olanlarını zaten konuşacak. Siz önceden sorular sorarak kendi külfetinizi arttırmayın. Belki alandan kayıcı, savrulucu bir takım işlere de girmeyin. Bırakın peygamber sizi Cenab-ı Hak'tan aldığı öğretilerle yol göstersin, eğitsin, öğretsin, ahlak sahibi kılsın, fikir sahibi kılsın. Evet, işte bu nedenle soru soramıyorlardı. Ama bir arzu içlerinde, keşke badiyeden birileri gelse. Çünkü badiyedeki mazurdur. Allah Resulü ile beraber olmadığından dolayı böyle bir yasakla muhatap olmamıştır. Gelecek her türlü, ne türlü sorsa gider. Allah Resulü hiçbir türlüsünü geri çevirmez. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hatta kendisine yapılan gerek ifadede gerek sözde, uygulamada kabalıklara bile hak hatırına tahammül gösterirdi. Hak hatırına, hakkı anlamak hatırına. Muhammed kimdir deyince sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler işte bu zattır derler. Ve Allah Resulüne yüzünü dönerek dımam konuşmaya başlar. Bir elçin geldi. Allah'ın elçisi olduğunu senin söyleyen bir elçi geldi. Gerçekten sen Allah diye bir yaratıcının bize gönderdiği elçi misin? Onu sağlamak, bu hakikati ispat etmek ya da görmek, duymak için geldim diyor.